Merhabalar, bugün sizlere S P S S programında asimetrik ve simetrik bir veride tek örneklemli T testi ve muadilini nasıl yapacağınızın kısa tanıtımını yapacağım. Bunun için sizlere S P S S ile birlikte gelen A D L isimli bu örnek veri setini kullanıyor olacağım. Bu A D L veri seti bir çeşit bağımlılık çalışması, yani bir grup bağımlı üzerinde bir çalışma yapmışlar, bir tedavi uygulamışlar ve bu hastalara ait bazı değişkenleri not etmişler. Örneğin hastaların cinsiyetleri, yaşları, e, kilo kayıpları gibi bazı veriler var. Şimdi burada değerlendirmek istediğiniz şey tek bir değişkeni, örneğin yaş değişkenini bu hastaların bulunduğu örneklemin, daha doğrusu o örneklemin bulunduğu popülasyon medyanına göre anlamlı bir biçimde farklılaşıp farklılaşmadığını değerlendirmek istiyorsanız one, e, one sample t testi olan tek örneklemli T testinin non-parametrik karşılığını yapmanız lazım. Hatırlayınız, bir önceki videoda kendi örnekleminizden elde ettiğiniz bir değişkenin ortalamasını o örneklemin bulunduğu popülasyonun ortalamasıyla kıyaslamak istiyorsanız ne kullanıyordunuz? Elbette tek örneklemli T testi. Şimdi ise ortalama değil de eğer medyanın farklılaşıp farklılaşmadığını kıyaslıyorsanız bunun için de bunun non-parametrik versiyonunu kullanacaksınız. Ancak burada küçük bir trik var. Eğer veriniz simetrikse farklı bir test, asimetrikse farklı bir test. Söylemeye çalıştığım şey tam olarak şu arkadaşlar. Eğer verinizin, verinizde toplamış olduğunuz veri adedi çift bir sayı ise burada olduğu gibi yüz, siz bunu medyana göre ortadan ikiye böldüğünüzde iki tane veri seti oluşacak, iki tane sıra. Bunların sayıları eşit olacağından bu simetrik bir veri seti. Dolayısıyla burada Wilcoxon işaretli sıralar testi kullanmanız gerekirken eğer bu asimetrik bir veri olsaydı, yani diyelim ki doksan dokuz adet veri olmuş olsaydı, siz burada medyana göre veriyi ortadan ikiye böldüğünüzde bir sıra diğerinden bir tane fazla veya eksik olacaktı. Dolayısıyla asimetrik bir veriniz olmuş oluyordu. Bu nedenle o tip bir veride de asimetrik işaretli sıralar testi, yani Z testi kullanmanız gerekiyor. Birazcık size karmaşık gelebilir ancak bunun için hazır bir sintaks var. Bu videonun uzun versiyonunun altında bulacağınız o sintaksı doğrudan sintaks editörüne yapıştırarak testi otomatik bir biçimde yapabilirsiniz. Şimdi bu testin nasıl yapıldığını adım adım görmek, takip etmek ve sürekli bir S P S S eğitimine erişmek isterseniz bu videonun altındaki katıl butonundan kanala üye olarak bütün bir S P S S, GraphPad ve adım adım tez ve makale nasıl yazılır isimli eğitim setine, kılavuzuna erişebilirsiniz. Umuyorum lisansüstü çalışmalarınızda ve postdoc araştırmalarınızda bir faydasını görürsünüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.